Evet, bugün harika bir ekmekle geldik karşınıza arkadaşlar. Peynir suyuyla yaptığımız ekmeğimiz çok güzel oldu. Harika. Şöyle puf puf yumuşacık. Ee, şimdi bunun tarifine geçelim. Hadi buyurun. Evet arkadaşlar, bugün evde günlük taze taze yiyebileceğimiz köy ekmeğimizi yapalım. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu alalım. Şöyle unun üzerine döküp şöyle bir karıştıralım. Ortasına çukurunu açıp ortasına çukur açıp şöyle mayanın yarısını katalım arkadaşlar. Çok katmayalım. Çünkü ekmeğimizi az yapıyoruz. Taze taze olsun diye. Ve yaptığımız peynirin suyundan e, ekmeğimizi yoğuruyoruz. Şöyle azar azar katıp evimizde taze güzel günlük köy ekmeğimizi yapalım. Mis gibi taze taze yiyelim. Ben böyle günlük yapıyorum arada. Bir gün iki gün yiyoruz ve tazesini yapıyoruz tekrar. Yaptığımız peynirin sularını ayırırsak poğaçası da ekmeği de inan ki arkadaşlar mükemmel oluyor. Puf puf. Ve içleri daha beyaz oluyor. Lezzeti bir başka farklı oluyor. Deneyin bir defa. Bana hak vereceksiniz. Gerçekten harika bir ekmek olacak şimdi. Hamurumu beş dakikadır yoğuruyorum. Hamur işlerinizin e, güzel olması için, güzel sonuç almanız için arkadaşlar muhakkak güzel yoğurun. En aşağı beş altı dakika yoğurulması gerekirken Zaten az yaptım. Şöyle arkadaşlar, ne çok yumuşak olacak, ne çok sert olacak. Güzel bir kıvam. Şöyle biraz daha yoğuralım. Bunu illa e, hamur kabımızda bir kabartalım. Sonra tekrar tepsi mayası da yaparsak, iki defa mayalandırırsak güzel sonuç alırız. Şöyle arkadaşlar. Şimdi ben bunun kapağını kapatayım. Mayalanmaya bırakayım. Evet arkadaşlar, hamurumuz çok güzel mayalandı. Şimdi açalım. Şöyle güzelce tekrar bir yoğuralım. Azıcık un serpelim. Çok güzel mayalanmış. Şöyle masamıza serpip biraz un. Ben bunu kek kalıbında yapacağım arkadaşlar. Şöyle toparlayalım. Şöyle kek kalıbıma da kağıdımı serdim ben. Şimdi kalıbımızın içerisine alalım. Kalıbımıza göre tam bir ekmek gibi oluyor arkadaşlar. Ekmek kadar, hazır aldığımız ekmekler gibi ama daha bereketli oluyor tabii ki. Şöyle. Şimdi bunu tekrar kalıpta da mayalanmasını sağlayalım. Ondan sonra fırına vereceğiz. Evet, ekmeğimiz çok güzel kabardı arkadaşlar. Ee, şimdi iki yüz derece fırına vereceğiz. on on beş dakika iki yüz derece fırında. Ondan sonra yüz seksene çekersek ekmeğimiz içini çeke çeke güzel pişecektir. Hemen şöyle bıçak yardımıyla şöyle hafif yandan olmak üzere bir çizik atalım. Şöyle çok bastırmadan. Şöyle. Şimdi bunu fırınımıza verelim.
Evet, fırınımızın kapağını kapatalım, pişmeye bırakalım. Yarım saatin sonunda ekmeğimizi fırından çıkardık. Şöyle arkadaşlar, güzel oldu. Şimdi bu esnada ekmek sıcakken elimize azıcık su alıp şöyle üzerine ıslatırsak nemlensin diye buharlaşmasını sağlayacağız ekmeğimizin. Üzerine şöyle iki katlı bir mutfak havlusunu örtüp ekmeğimizi dinlenmeye alalım. Ekmeğimizi dinlendirdik. Şimdi kalıbımızdan çıkaralım. Şöyle arkadaşlar, altı da çok güzel kızarmış. Mis gibi ekmek oldu. Hemen onun iç dokusuna bakalım. Evet arkadaşlar, ekmeğimizi görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlara küçücük de olsa güzel yorumunuzu da yaparsanız çok mutlu olurum. Kanalımın büyümesine bana destek olursanız sevinirim. Bakıyorum arkadaşlar. Basıyorum ve kendi kabarıyor. O kadar güzel olmuş ki ekmek. Şöyle göstereyim ekmeğimi de. Çok güzel kızardı. Harika bir ekmek. Tavsiye ederim. Bu yaptığım peynirin suyuyla yoğurduğum ekmeğim. Biraz da suyunu ayırdım. Yarın poğaçasını da yaparız, gösteririm size inşallah. Harika lezzetli ve nefis bir ekmek oldu arkadaşlar. Çok güzel. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket versin. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun.